O size Ayaz Brawl Stars ikisini çekmişti ve sonra Brawl Stars üçü çekmek istedi. Bak ka- kameracı sana söylüyorum. Böyle hikayelerle söyleme lütfen. Tamam be. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuza videom videomuzu hoş geldiniz.
Bu hakaret bunda.
Bugün abi ne diyeceğimi unuttum senin yüzünden. Kameraman. Tamam abi. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars iki yüz çekiyoruz. Ve arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
İki yüz.
Abi bugün prolar coşuyor ya prolar.
Coştu, coştu, coştu.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar. Daha her
Dynamite.
onu sonra alacağız arkadaşlar Dynamite'ı.
Gel.
Arkadaşlar benim eski hesabımda neler vardı neler. Göstereyim mi? Bu vardı.
Aziz.
Arkadaşlar sonra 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 Tik vardı.
Aziz.
Tamam bir dur. Güç ligi vardı. Mega kutu vardı abi. Başka sekiz savaşçı sekiz bit vardı. <clears throat> Şey çıkmadı. Ems çıkmadı. Emz'i çıkaramadım. Tam da çıkıyordu. Bak a açmıştım ama tam da silleştim geldi.
Aziz. Aziz. Bana Dynamite'dan sonra bu gelecek.
Abi Stu vardı bende. Bende Stu bile vardı ya. Bende Stu bile vardı. Abi şuna bak ya, böyle bir karakteri kim alabilsin? Abi tabii ki de Usta Alperen alıyor. Ama ben de şu an yeni hesabımda Bobby bu Bobby arkadaşlar, burada Bobby'nin Bobby'nin kanalında abone olun. Bobby oyunda arkadaşlar, onda bir milyon abonesi oldu. Oh be. Arkadaşlar burada Watch Wizard videolarını da çekeceğiz bugün.
Bir arkadaşımı çağırıyorum.
Tomar Tomar e, ne
Abi bu adamın bir birisi var.
Ömürlükü abi Bibi çek seçsin be.
Bibi.
Bibi hiçbir şey yapmayan karakter. Bizim böyle sıkılan karakter. Sıkılan. Neyse burada dostlar.
Bibi seç.
Sana be. Adam.
Bibi seç.
Adam böyle böyle yapıyor.
Bibi seç. Bibi seç. Dynamite var ben.
Abi adama bak. Yeah. That's right. Ho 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 ho. Kimin sesine bak. Knockout istiyor adam. Ben knockout'u seç. Knockout, knockout. Ben de knockout istiyorum.
Heh. Knockout. Tıt tıt tıt. Knockout. Tıt tıt tıt. Knockout. Tıt tıt tıt. Knockout. Tıt tıt tıt. Knockout. Burada arkadaşlar. Burada aynı Funkin diye bir tane oyun var. Onu çok seviyoruz. Ben oynuyorum.
Ama hep ben kazanıyorum.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Roblox'a Fridaynight Funkin geldi. Vallahi o geldi. Ben de oynuyorum Kerim'le.
Hayır.
Hatta ikili oynanıyor.
Hayır. Ya Aziz ya niye yardım etmedin?
Ben de öldüm. Arkadaşlar benim yardımcım Kerim öldü. Karlı seçmiş. Salağa bak. Oğlum kar seçili.
Adam seç dedi. Adam seç dedi.
Tamam tamam.
Bu ya da adında iyi var.
Arkadaşlar burada evet arkadaşlar burada ben Kerim'i çok seviyorum.
İyi.
O benim kardeşim.
Oy.
Kardeşinizi sevin. Kardeşinize kızmayın. Ama bazen kızı çünkü yaramazlık yaplar yapabiliyor.
Aha. Yoy.
Abi sık lan sık sık. Abi şunu bir şunları bir uzağa atamaz mısın sen ya? Şuna bak ya.
Bak bak ölecek şimdi. Bayon geldi. Hadi güle güle. Primo güle güle ya. Yuh.
Salağa bak şimdi. Ne oluyor lan? Ana nerede çıkacağımı bilmiyorum. Aha! Karla bak karla.
Oh, oh.
Abi abi.
Uh.
Oha, oha doğru doğru. Oha.
Uy.
Hmm.
Bibi.
Ama Q cap. Çok seviyorum bu karakteri ben. Bibi. Abi arkadaşlar bana bir Bibi çıksa çok sevineceğim ha. Ben de Bibi yok ya. <laughs> Ben fakirim.
Uy. Adam gitti. Adam Uy.
Ama yine de fakir değiliz. Oha öldürdüm. Aa Kerim kaldı.
Uy.
Hayır Kerim sakın yapayım deme. Allah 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 Allah. Ya niye kaçıyorsun ya? Hadi hadi. Hadi hadi. Bak bir daha ölürsek bu iş bana kötü olacak ha.
Ya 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 internet, internet.
Benim de gidip knockout yenilgi.
İnternet. Benim de internetim gidiyor Aziz.
Evet ya. Ama Q cap. Ama Q cap. Astova Savage. Nasıl ses? Arkadaşlar saklanıp öyle, öyle vurun.
Uy.
Ama siz ne yapıyorsunuz ya? Ama Q cap diyoruz abi. Allah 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 Kerim'e bak. Abi siz.
Ya gidiyor ya bak. Gidiyor ya bak.
Abi. Oha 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 Bibi'ye daldılar şu an.
Bibi ay, ay, Bibi.
Hayır. Knockout yenilgi maç bitti.
Bibi coşladı.
Abi sen nasıl oynuyorsun ya?
İyi yandım bak.
Ben ya ben şey olsun saydım. Karım keşke sen kartı seçmeseydin. Bir tane daha adam beni arkadaş gelmiş. Hatta Griff var adam. Sünnet etmiş. Brawlier. İsterseniz arkadaşlar bunun için arkadaşımı göstereyim. Adamda buz var, her şey var. Ha, bakın. Ama daha karakterleri tamamlamamış. Tam max o tak max olmamış. Abi ben delirdim ya.
Sıcak bölge. E, hadi bakalım bunda adam kazanabilecek mi?
Sıcak bölgede benim. Nerede? Evet Brawl Stars. Evet Brawl Stars. Abi ben bunu da kazanıyorum.
Hadi bakalım bunda kazanabilecek mi?
Ben bunu da hep kazanıyorum. Lan.
Onlarda da bir.
Bende de bir var. Ondan da. Ekok kikskok.
Oy oy oy.
Oy oy. Git lan. Bu ne? Da da bi bap ba bap ba bap bap bap.
Uy.
Hadi hadi hadi. Girl yapalım. Girl. Girl.
Uy.
Girl demek arkadaşlar, girl demek yani kız demek.
Oy. Uy.
Girlfriend demek de em, kız kız arkadaş. Lan kız arkadaşım bırakın. Lan benim kız arkadaşım var. He var hem benim fazla.
Oy ay.
Bırak be. <laughs>
Ya. Ya bir ya internet. Hep senin yüzünden bak.
Abi boku yedik biz.
Ya ya internet, internet.
Aa öldük. Al lan.
Bu internet yüzünden öldük.
Abi kendimi bırakıp sıkıyorum. Sık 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 sık. Nereye sıkıyorum ben?
Neye sıkıyorsun ya?
Aa yendiler.
Yetişti. Ay, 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 ay.
Batman, eli Batman, eli eli. Oho!
Senin ağzına ya.
Arkadaşlar bu video galiba başarısız oldu. O yüzden arkadaşlar şimdi videomuzu kapatıyoruz. Seviyoruz. Bay bay. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şimdi